<laughs> Böyle yapıyordun.
Arkadaşlar babam Yaman çok güzel oynuyor. Gel çek dedim ama bakalım oynayacak mı çok merak ettim.
Böyle. Sen beni yine yaptın ya böyle.
Nasıl oynadın sen? Göster bakayım.
Böyle yapıyordun.
Göster annem hadi.
İyi oyna lan, iyi oyna lan oğlum hadi. Hadi. Bak kapatacağım şimdi ama.
Dede kapatacak ama anne. Hadi ben tutayım havucu, sen oyna bakayım.
Annenin yanında oynayalım hadi.
Ne?
Tutayım sen oyna.
Onu sussun anne, annem dur hadi. Sussun hadi. Heh. Heh. Tamam, bunu yine oynayalım hadi.
Hadi git oyna.
Böyle.
Dede nasıl oynuyor onun gibi oyna. Dedeye bak. Bana bakma, dedeye bak.
Bak.
Dedeye bak. Dedenin karşısına geç.
Kapatacağım ama o karşıma git hadi.
Dedenin karşısına geç. Kapat o zaman dedesi.
Kapatacağım. Kapatayım mı? Kapatayım mı? Ben de bu...
Havuç istiyor. Hadi az önceki gibi yine oyna.
Hadi.
<laughs> Yoruldum. <laughs>
Ne oynuyor? Ne diyor?
Evet. Bakın tacım nasıl olmuş. Sen de öpücük.
Hmm, yatmadın.
Öpücük. Öpücük nerede?
Yatmadın.
Yapmadım mı?
Hı? Bunu yatmadın.
Vereyim mi?
Hı? Ben.
Sana mı yapayım?
Hı? Onu yatma bana.
Ha, bende kalsın.
Ben de de.
Aa, aldı.
Eh.
Ya hani öpücük?
Anlama.
Evet, yok kırmayacağım anne bak. Biz. Ay dur dolan. Şöyle taç yaptık. Aa, dinozor gelmiş.
Ben bu sana ye.
<laughs>
Acıktı.
Onu mu yiyecek? Ama burada bak bir sürü şey var, onları yesin.
Mm, mm. Mm, ya, ya.
Hava çok güzel arkadaşlar. Şöyle dışarı çıktık.
Mm, mm.
Oturuyoruz. Vallahi çok güzel ya. Güzel çay içilirdi şimdi bu havada. Aa, o dikenli şey var, oraya dokunma ama, tamam mı?
Ne?
<laughs> Dikkat et ama, tamam mı annem? Yüzüne gelmesin. Evet taş.
Evet taş. Buraya atma. Buradan yüzüne gelir. Tamam mı annem? Hayır oraya atma annem. Bak buraya at. Yaman. Anneciğim. Bak bu tarafa at. Bak bu tarafta hiçbir şey yok. Dışarı değil. <laughs> Oraya değil. Oradan araba geçiyor. Evet oraya. Hatta yere at annem.
Hayır atma bu.
Uzaktan at ama. Yakın atma, yüzüne gelir. Hı. Çiçeklerin bitti mi? Bir sürü çiçek topladık. Bir tanesini şöyle şey yaptık. Diğerlerini attık. Olmadı. Küçük toplamış. Ne oldu? Uzaktan at. Oradaki taşları temizledin.
Ne?
Yok bir şey anne.
Ne?
Evet.
Olmaz.
<laughs> Uzak at anneciğim. Uzak at. Geri gel. Geri gel. Biraz daha gel. Oradan at. <laughs> Bir kez daha anladım arkadaşlar. Yaman'a köy çok iyi geliyor. Efendim? Bir şey demedim annem. Yok annem, bir şey demedim. Evet. Kim o? <laughs> O kafana mı geldi? Ben o, o yüzden uzak dur dedim. Uzak durur musun? Geri gel öyle at. Bak. Hiç dinlemiyor ki beni. Dikkat et ama elini kesmesin. Ay o kadar güzel bir güneş var ki arkadaşlar, uykum bile geldi burada.
Anne.
Efendim.
Anne çok iyi buldum.
Çat diye vurdun. Uzak at. Annem çok yakın gidiyorsun bak. Gözüne gelecek. Gözüne gelecek.
Bana bak.
Bakmıyorum ben sana çünkü sen beni dinlemiyorsun. Bak o ağacın yanına gel, oradan at. Traktörün nerede?
Burada.
Hadi getir buraya. Ot koydun mu içine?
Taş taş.
Taş mı?
Hı? Tutu
Sen, neye geldi?
Bunu taş al.
Adı ne onun?
Patates.
Anlamıyorum ki, bana bak.
Patatesin.
Traktör.
Hı?
Söyle bir daha.
Söyledim.
Ne, <laughs> ne söyledin? Bir daha söyle.
Taş düştü.
Taş düştü. Hadi bir daha söyle annem. Ne onun adı?
Taş.
Yok, traktör.
Aslan.
Küstüm ben sana, bakmıyorsun sen bana.
Baktım.
Söyle, onun adı ne?
Bakalım.
Traktör.
Hı?
Bir daha söyle.
Sen benim.
Sen bildin. <laughs> Çok fenasın Yaman. Peki burası neresi Yaman?
Ne?
Burası neresi? Selim Paşa.
Senin paşa.
Ya şimdi ağzını yerim.
Bu ne? Senin paşa.
Aferin benim oğluma.
Ben bildim.
Çok tatlı söylüyor ya.
Çok adım. Taş.
Biz şöyle başka bir parka geldik arkadaşlar. Hava güzeldi. Birazcık oynayalım dedik.
Ben gitmedim.
Yaman yorulsun. Yok, eve gitmiyoruz annem, tamam. Oyna tamam. İftara da valla bugün yemek hazırlamayacağım arkadaşlar. Kahvaltı tarzı bir şeyler yapacağım. Kuymak falan yapacağım. Yani bugün öyle geçsin.
Ayı burada.
Ne var orada?
Ayı burada.
Tamam, sen buraya gel. Buradaki toprakla oynasana. Hadi gel annem.
Sen buradaki kumunla oynasana.
Hayır öyle.
Hadi sen kumla oyna aşkım hadi.
Anne işte burada. Bak.
Niye onu? Tamam.
Bu top burada. De bak.
Tamam. Oyna annem.
Şş, anne. Mehmet. Aha ben işte buldum. Bu çok buldum.
Top mu buldun? <laughs> Yapma annem öyle.
Hey, araba bir ara.
Temizle bakayım arabanı.
Anne.
Onu at elinden. At elinden. O pislik gel. Evet. Hazır mısın?
Kaçırdım.
Geriden gel. Hazır mısın?
Kaçırdım.
Oo, oley. Ay. Ay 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 ay.
Anne.
Ay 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 ay.
O burada öyle.
O yamuk mu gidiyor? Anne.
Anne öyle. Öyle.
Hoppa. Bekle. Dur şimdi.
Ne oldu?
Yamuk sanki bu anne.
Hı?
Bu yamuk, diğerine binelim gel. Evet.
Hayırım.
Hazırsın. Oley.
Ne oldu?
Korktum.
Ha?
Ben ut.
<laughs> Hop. Hop. Tamam mı?
Tamam. Ya.
Hop. Hop. Kim beni sallayacak? Bak geriye yat, öne yat. Bak böyle. Öne yat şimdi. Öne yat. Öne. Evet.
Ne?
Bak. Hem geri hem öne.
Ben yapmam.
Aferin bak. Geriden tut. Geriden tut.
Hadi gidelim.
Oley.
Öyle.
Oley.
Öyle. Öyle. Ama öyle. Ama öyle. Ben öyle gördüm. Böyle de ona ördek.
Nerede gördün?
Ördek ördek. Anne şuna bak. Anne.
Tamam mı? Hoppa.
Korktum. Ben korktum. Ah, ay.
Şimdi oynayacağım. Tamam.
Ah anne ah. Tunda.
Bunda mı?
Bunu al.
Kay hadi.
Al şunu.
Gel bakalım. <laughs> <laughs> Tamam elimiz. Şu elime bakar mısınız arkadaşlar? Yaman'ın oyuncağı, suyu, meyve suyu, ekmeği. O kendi elini kolunu sallaya sallaya gidecekmiş. <laughs> Şöyle ekmek veriyorum arkadaşlar. Meyve suyunu içiyor. Gittim oradayken fırın var.
Anne.
Oranın ekmeği falan çok güzel oluyor.
Anne. Ay sana bunu bitti.
Daha bitmedi annem. O yüzden pideyle ekmeğimizi de aldım.
Ya onu, onun bitti.
Tamam anneciğim. Ama ben konuşurken birazcık bekle, olur mu?
Ya onu
Öyle arkadaşlar, oranın ekmeğiyle pidesi falan güzel oluyor. Oraya gitmişken ekmeğimizi pidemizi aldım. Yaman da meyve suyu gördü. Onu da aldık. Şimdi bahaneyle hadi şu parçayı da al.
ne?
Al şu parçayı da ekmeği. Aç ağzını. Hadi, tamam ben vereceğim.
Hey.
Onu alamazsın annem. Elime takılı o. Bak. Ne kadar yedin? Minnacık ya. Fare misin sen?
Bitti.
Taş mı koyuyorsun?
Bitti.
Büyük bir de. Hayır, o kırılır. Küçük koy. Küçük. Küçük.
Aç.
Hadi annem gidelim artık. Vallahi yani acıktım, yoruldum artık.
Ben ben de ben.
Hadi gidelim. Aslında babamı bekleyecektim. Babam da beş, beşte falan çıkıyor arkadaşlar. Saat şu an beşe geliyor zaten de. Daha fazla duramadım. Güneş var ama böyle bir soğuk olmaya da başladı. Rüzgar soğuk böyle. O yüzden artık eve geçeyim dedim. Hadi gel.
Doş.
<laughs> Kaza mı oldu? Öyle atma ama annem. Araba geldi. Aziz Allah, aziz Allah. <laughs> Hadi hızlı gidelim, bak burası çok esiyor. Yoruldun mu? Vayaş gideceksin. Yavaş değil yani, vayaş. Allah'ım Allah'ım.
Anne, anne.
Annem. Oo, kaza yapıyordun az kalsın.
Anne,
Kaza yapıyordun ya, yavaş.
bir de bu
Ehliyetini nereden aldın sen? Hadi bir tane meyve suyu içelim mi?
ama bu bu
Bozuldu mu? Hadi tamir et o zaman. Ee, tamir ederken arabanı haşat, haşat ettin.
tamam. Göreme.
Hadi gidelim anne. Bir dakika. Evet arkadaşlar, dünkü videomun kapanışını yapamamıştım. Çünkü eve geldiğimde gerçekten çok yoruldum ve açlık böyle iyice vurdu. E, o güneş falan herhalde beni bir çarptı mı ne olduysa eve geldiğimde birazcık şöyle bir yatayım dedim. Zaten kahvaltı tarzı hazırlayacağım demiştim. İşim hani çok yok dedim. Birazcık yatayım dinleneyim. E, kalkınca dedim hazırlarım dedim. Ama ben öyle uyuyakalmışım ki e, ezan okundu. Ezandan bir beş dakika sonra kalkmışım. Ben o okunan ezanı rüyamda falan görüyorum sandım <laughs> ama normalde iftar ezanıymış. Sonra işte bir kalktım, bir on dakika falan geçmiş. Hemen kalktım, hızlıca bir kuymak falan yaptım. Kahvaltı tarzı şeyler hazırladım. O on dakika tabii koştur koştur yaptığım için e, çekemedim. E, babam da gelince üst kata gitmiş uyumuş. O da uyanmamış. Yani böyle bir aksilik oldu arkadaşlar. Yoksa böyle kuymak falan yaparken tekrar çekecektim aslında videomun sonuna. Onu ekleyecektim ama olmadı. Hayırlısı olsun. Yani bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca yorumlar kısmında, yorumlar kısmını sağa çektiğiniz zaman H Y P puanı var. H Y P puanı da tamamen ücretsiz. O puanı da verirseniz arkadaşlar kanal daha çok öne çıkacaktır. Keşfete düşecektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.